Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Farmasi'nin başlangıç paketini tanıtacağım. Firmamızın 3 tane başlangıç paketi var. Erkek üyelerimize özel başlangıç paketimiz var. Kişisel başlangıç paketimiz var ve kozmetik başlangıç paketimiz var. Ben kişisel bakım başlangıç paketini tanıtacağım. Benim favori başlangıç paketim kendisi. Şöyle, başlangıç paketimiz 65 TL değerinde. İçerisinde 8 tane ürünümüz var. Bu aya ait, bulunduğumuz aya ait ve bir sonraki aya ait kataloglarımız bulunuyor. Şans kataloğumuz var. Testerımız var, numunelerimiz var. 8 tane ürün var dedik. Her ürün 8 TL gibi bir fiyata gelmiş oluyor. Çok avantajlı bir paket. Şimdi başlayayım tanıtmaya. Ben göstereyim size. Şöyle masaj jelimiz var. At kestaneli masaj jeli veya biberli masaj jeli geliyor arkadaşlar. Şu boyutta bir masaj jelimiz. Şöyle aloe veralı ve misvak özlü diş macunumuz. Beyazlatıcı diş macunumuz. Boyutu şu şekilde arkadaşlar. 20 milim karbon maske. Şu şekilde. Soyulan maskeler var ya, siyah maskeler. Ondan güzel böyle siyah noktaları çıkartıyor. Çok güzel bir ürün. Şöyle BB kremimiz var arkadaşlar. 2 numara. Ben biraz kullandım. Bayağı kullandım. Ama hala da duruyor. Çok makyaj yapmıyorum çünkü. Şöyle oturayım. <laughs> Yerde oturuyorum. Çocuk bebeği uyuttum. Anlatayım dedim. Şöyle sarımsaklı veya çörek otlu şampuanımız var. Ama bunun yarısı kadar. Kutusu bende yok. Attım galiba. Bittiği için. Onun için hani fikir olsun diye göstereyim dedim ama yarısı bunun. Şöyle şampuanımız var. Koparak dökülmelere karşı etkili bir şampuan. Şöyle bir kalıp sabunumuz var arkadaşlar. Sabun geliyor ama şöyle mesela değişebiliyor. Sarımsaklı şampuan, ay pardon, sarımsaklı sabun olabiliyor. Böyle aynı safa sabun olabiliyor. Yani değişiyor. Bir de rujumuz var arkadaşlar. Şöyle benim şu an dudağımda olan ruj. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz böyle. 8 tane. Dediğim gibi her bir tanesi 8 TL gibi bir fiyata geliyor. Ah, çok amaçlı söylemedim, pardon. Bir de şöyle çok amaçlı genel temizleyicimiz var. Bunu her yerde kullanıyoruz arkadaşlar. Benim favori ürünüm temizlikte. Cam silerken kullanıyorum. Bazen Yani ocağımı bile sildiğim oldu mesela. Yağ sökücüm bitmişti. Ocağımı bununla sildim. Gayet de temiz yapıyor. Suluyorum. Sprey şişesine koyuyorum. Camlarımı siliyorum. Tozumu alıyorum. Özellikle toz alırken mesela bunu kullandığımız zaman o yüzeylerde toz tutunamıyor toz. Çok güzel oluyor. Onun için çok seviyorum. Çok amaçlıyı. Mesela halılarımıza dökülen mesela çay lekesi, nar lekesi, bu tarz şeyleri de çıkartıyor. Harika bir ürün diyebilirim. Bu çok amaçlı. <laughs> Siz de deneyin, emin olun. Siz de hayran kalacaksınız gerçekten. Gördüğünüz gibi paketimizin içeriği çok güzel. Hani makyaj olarak hani sabunumuz var, diş macunumuz var, masaj, temizlik. Hani genel olarak hani hepsinden bir parça var. Onun için ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle mesela Nisan ayının kataloğu yok maalesef bende şu an. Onun için zaten <laughs> Mart var. Onun için gösteremeyeceğim ama şöyle bulunduğum ay ve bir sonraki aya ait kataloglar var demiştim. Şöyle Mart kataloğumuz. Birçok ürünümüz var arkadaşlar. Bakın kolonyalarımız var, temizlik bezlerimiz var, takviye gıdalarımız var, şampuanlarımız var, kozmetiğimiz var, tüy dökücü kremimiz bile var. Düşünün arkadaşlar. Her şeyimiz var. Mesela şu zor günler geçiriyoruz maalesef. Virüs olarak virüs var biliyorsunuz. Ülkemize de geldi artık. Hani evden mesela kişisel ihtiyaçlarımızı almak için hani kargo ile geliyor. Kapınıza kadar geliyor. Hani dışarı çıkmaktansa kargoyla hani sipariş verip kargoyla evimize gelmesi çok daha mantıklı diyorum. Çünkü zaten dışarı çıkmayın diyor. Televizyonda herkes dışarı çıkmayın diyor. Doktorlar falan. Sağlık Bakanımız dışarı çıkmayın, evde kalın, ellerimizi yıkayalım diyor. Yani yapmamız lazım bunu. Maalesef böyle bir sorun çıktı. Ama yani en azından <laughs> farmasiye üye olup hani sipariş verip evden kişisel ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Sadece yemek ihtiyacınız için çıkabilirsiniz. Tabii onu da internetten söylenebilir herhalde. Kargolar çalışıyor. Şöyle numunemiz var arkadaşlar. Bunun dörtlü olduğunu düşünün. İşte 1 numarası, 2 numarası, 3 numarası, 4 numarası, 4 tane. Bu fondöten arkadaşlar. BFX fondöten. Ben bunu kopartmıştım hani müşterilerime vermek için. Denemeleri için. Şöyle küçük parfüm testerları geliyor. Koyuyorlar böyle içlerine. Şeyi göstermedim. Arkadaşlar şöyle de küçük bir parfüm testerımız geliyor. Bu neymiş mesela? Bianca. Hatta ben bunu yeni aldım mesela.
Çok güzel bir kokusu var. Çok hafif, fresh bir kokusu var. Harika bir parfüm. Evet arkadaşlar, böyle. Hatta benim bugün kargom da gelecek. El dezenfektanları aldım. Kolonyalarımız var. Kolonya aldım. Mesela şu an internette çok fazla fahiş fiyatlara çıktı her şey. Farmaside el dezenfektanı girişimci fiyatı 15 TL ya da 14 TL olması lazım. Bize geliş fiyatı. Satış fiyatı 20 lira. Dışarıda çok çok katına satıyorlar. Farmasiye üye olup el dezenfektanı alabilirsiniz. Kolonyalarımız var. Fıs fıslı kolonyalarımız çıktı. Bunları da alabilirsiniz. Cep boyu zaten 115 milimde. Evet. Onlardan da sipariş verdim ben. Onlar da birkaç güne gelir. Bugün el dezenfektanlarım gelecek. Siparişlerim. Ve kendimiz için aldım. Çünkü eşim işe gidiyor. Maalesef <laughs> gidiyoruz yani çalışmak. Karaköy yani elini falan temizlesin diye onun için aldım. Tabii ki temizlik ürünlerimi aldım. Çamaşır deterjanı falan aldım. Böyle arkadaşlar, yani evinizin bütün ihtiyaçlarını farmasiden alabilirsiniz. Yiyecek hariç. Şampuanınızı alabilirsiniz, diş macununuzu. Bu şekilde ihtiyaçlarınızı almak için aşağıya link bırakacağım. Oradan üye olun. Hem üyeler ekleyerek kazanç sağlayabilirsiniz. Evden çıkmadığınız için hani hem size gelir kaynağı olabilir. Arkadaşlarınıza söylersiniz. Nasıl diyeyim? Ben üyeyim. Hani evden çıkmıyoruz mu? Çıkamayacağız. Yapacak bir şey yok. Artık ne zamana kadar çıkacağız bilmiyoruz. Sıkıntı. Ancak yiyecek almaya çıkacağız. Onda bir kişiye çıkması gerekiyor. Herkes biliyorsunuz. Artık haberleri izliyorsunuz. Dediğim gibi üye olun. Evden ihtiyaçlarınızı alın. Arkadaşlarınızı üye yaparsanız bir grup puanınız olur. Onlar da ihtiyaçlarını aldığı için oturduğunuz yerden para kazanmış olursunuz arkadaşlar. Ben size destek oluyorum, yardımcı oluyorum. Ekibimize gelen kişilere sağ olsun üst liderimiz üye desteği de veriyor. Ama çalışan, çabalayan kişilere üye desteği veriyor. Ama bu durumda sağ sola gitme olayı olmadığı için pek biraz çalışmak sorun olacak gibi ama dediğim gibi şimdilik kendi ihtiyaçlarımız için üye olmamız yeterli diye düşünüyorum. Kargolar evimize kadar geliyor. Dışarı çıkmadan ihtiyaçlarımızı almış oluyoruz. Ha diyeceksiniz kargo o kadar her yere gidiyor falan. Daha çok sıkıntıdır diye. Dışarıda açarsınız kargonuzun kolisini. İçindekileri dezenfekte edersiniz.
Yani silersiniz falan. Yani dışarı çıkıp o virüs <laughs> kapmaktansa, kapma ihtimali olmasındansa bu şekilde davranmak daha iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Ben videolarımı çekmeye devam edeceğim. Ev işi videolarımı bazen bilmiyorum. Çok video çekeceğim. Zaten okula da gitmiyorum. Çocuklara götüremeyeceğim için. Yani birçok video çekmeyi düşünüyorum. Evde ne yapacağız? Vaktimiz de bol. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.